Merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapıyoruz ama bugün gıda boyası maskelerim. Ay maske nereden çıktı? Gıda malzemelerimi göstereyim. Yine şeffaf slime jeli üstüne renkli olur diye. Tıraş köpüğü, sarı gıda boyası ve de kırmızı gıda boyası. Ben kırmızıyı kullanacağım. Ama ilk önce köpük seviyorum. Köpük sıkalım ilk önce. Yeterli. Şimdi şeffaf döküyorum. Beyaz oldu. Bildiğin beyaz oldu. Tıraş köpüğü. Tıraş köpüğüyle beyaz oldu. Ne zaman katacağız bilmiyorum. Yeter. Kırmızı oluyor. Ama rengi fazla çıkacak. Pembe görünüyor ekranda, ben görmüyorum ama. Kırmızı. Oy. He, biraz küçük oldu. <laughs> Küçük oldu. Ben buraya koyacağım bunu. Şuraya koy. Ay. Neyse, bu burada dursun. Şimdi karıştır. Aa, resmen burada boya çıktı kırmızı. Köpük döktüğüm için renk biraz açılacak, pembe olacak. Hop. Birazcık gıda boyası. Oo, çok bile koydum ama. Çok güzel oldu. Felaket güzel oldu ve büyük oldu. Şöyle kenarlarını biraz sıyıralım.
Ver. Ay battı. Battı yani ellerim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Videolarıma like atıp ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ay yanlışlıkla böyle ettim. Böyle yapacaksınız. Sakın böyle yapmayın. Böyle. Böyle yapacaksınız. Kafanız karışıyorsa ben size söylerim. Pembe gözüküyor ama kırmızı. Allah Allah Allah. Kıvırcık kıvırcık oldu. Bir görseniz kıvırcık kıvırcık oldu. Bakın böyle böyle kıvırcık oluyor. Acaba biraz daha mı jel mi dökmeliyim bilmiyorum. İlk defa gıda boyalı yapıyorum ama bence biraz çok dökmeyeceğim ama. Çok dökersem olmuyor. Ay yeter. Yoksa bitecek arkadaşlar. Bugünlük bitiyor. Görmelisiniz resmen kaseyi. Bakın. Şuralarda da hep tıraş köpük var ama. Biraz şuraya koyalım. Dağılıyor herkes, hangisi slime hangisi iyi bilmiyorum ama gıda boyası bence, ay elim battı. Gıda boyası biraz döksem mi dedim ama bayağı bir döktüm. Kesinlikle olmayacak bu. Belli. Lütfen kırmızı ol, lütfen. Endişelenmeme gerek yok ama. Oy. Kıvırcık kıvırcık oldu gene. Arkadaşlar o kadar kırmızı renk ki. Resmen kan rengi. O kadar kırmızı bir renk çıktı ki gıda boyası.
Ay, dur. Hop. Ben şunun bir kapağını kapatsam. Ay, elim gıda boyası olacak diye korkuyorum. Ay, elim gıda boyası oldu. Anneme birazdan şaka olacak. Çünkü masaya kan geldi. Ay kan, ne kanı ya? Slime geldi. Gıda boyası geldi. İnşallah boraks dökünce kırmızı olur. Oradan pembe gözüküyor. Bu arada oda turu da çekeceğiz. Yarın 2 gün okul tatil olduğu için okullar tatil olduğu için yani 2 gün, o yüzden oda turu çekebilirim. Şimdi arkadaşlar babam oldu mu olmadı mı diye soracağım. Videoyu durdurayım, babama söyleyeceğim oluyor mu olmuyor mu diye. Ondan sonra da artık boraks koyacağız ve bu slime'ımızla baş başa kalacağız. Hadi ben videoyu durduruyorum. Bir daha yapacağız. Bu video bitmedi arkadaşlar. Bu video uzun. Bitmedi bu video.